Var şu anda. Toprakta olması gerekiyor.
Olmasın.
Ama evet.
Şöyle bir hop detayını al.
Bunu yaparız. Soru olarak.
Tamamdır. Ben metnini vereceğim.
Bu sonuçta yani analiz kendimiz yapıyoruz. O sağlam.
Bir tur da burayı al. İstersen.
İsmim Mustafa Kırdal, Muğla Büyükşehir Belediye Daire Başkanlığı'nda tarım teknikeri olarak görev yapmaktayım. Laboratuvarımız 2015 yılında Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İşbirliği protokolünce kuruldu. Laboratuvarımız açıldığı günden bugüne kadar yaklaşık 18.700 adet analiz yapmıştır. Şu anda laboratuvarımıza 2 ülke ve 53 il olmak üzere birçok yerden toprak tahlilleri, bitki örnekleri gelmektedir. Üreticilerimizin daha iyi bir verim alması için birim alanında almış olduğu ürünü kat ve kat arttırmak için laboratuvarımız örneklerini getirmektedirler. Üreticilerimize toprak analizlerini ve zeytin hasatı yapmaktadırlar. Zeytin yapraklarını ve toprak tahlillerini laboratuvarımıza getirmelerini rica ederiz. Bunun yanında üreticilerimizin diğer yetiştirmek istediği yeni ürünler veya yetiştirmeye bağlı olarak farklı ürün grupları yetiştirebilirler. Onun için de laboratuvarımızda bu konuyla alakalı kendilerine bilgi, birikim ve istedikleri şekilde analiz yapma ve bulundukları arazinin kimliğini çıkartabilme şansı sunuyoruz. Toprak analiz laboratuvarımıza şu ana kadar açıldığı günden itibaren 53 il ve 2 ülkeden toprak analizi geldi. Bu ülkeler Kazakistan ve Kıbrıs. İllerimizde bölgesel olarak her ilimizden hemen hemen geldiği gibi bölge olarak oluşturursak eğer Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgemiz, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde, Marmara bölgemizden, Ege bölgemizden toprak analizleri, bitki analizleri ve su analizleri laboratuvarımıza gönderilmektedir. Laboratuvarımız faaliyete girdiği tarihten itibaren 2015 yılından itibaren yaklaşık 18.700 adet analizini gerçekleştirmiştir. Bunun yanında sadece toprak değil, bitki ve su analizleri de bu söylemiş olduğum rakamın içine dahildir.
Doktor öğretim üyesi Nurettin Öner, Tarımsal Uygulama Araştırma Merkezi. Onun müdürlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda Toprak Bitki ve Su Analiz Laboratuvarı'nın sorumlusuyum. Toprak analizi birim olarak düşündüğümüzde 1 kilogram toprakta miligram olarak biz elementleri ölçüyoruz. Bunu kimsenin bu analiz yapılmadan bunun bilmesi, belirlemesi söz konusu değil. Bunları biz çok hassas şekilde analizlerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra bitkinin istekleri, hangi bitki varsa o bitkinin isteklerine göre biz gübreleme programı oluşturuyoruz. Özel gübreleme programı oluşturuyoruz. Laboratuvarımızda şu anda 65 tane bitkiye ait biz gübreleme programı yapıyoruz. Yani analiz yapmadan ben şu gübreyi kullanıyorum deme şansına sahip değilsiniz. Yaparsanız yanlış yaparsınız. Şimdi piyasada satılıyor ya da gidiyorsunuz sorduğunuzda ne gübresi atayım dediğinde dengeli bir gübre atmanız lazım diyor. Dengeli gübrede kastı ne? 15, 15, 15. Hiçbir bitki, hiçbir ağaç 15, 15, 15 Azot, fosfor, potasyumu eşit miktarda istemez. Mümkün değil. Azotu fazla ister, potasyumu fazla ister, fosforu biraz daha düşük ister. Bunu ne kadar vermeniz gerekiyor? 300 gram mı vereceksiniz? Ağaç başına 500 mü vereceksiniz? 750 mi vereceksiniz? 1,5 mu vereceksiniz? Bunu toprak analizleri sonucunda belirleyebilirsiniz. Yaptığımız bu analize göre gübreleme programı oluşturuyoruz. Buradaki başarı oranı çok yüksek. Yani bu zeytinde olur, bu narenciyede olur. Şimdi zeytinlere bakın, halka leke hastalığımız var ama aynı zamanda bitki besleme ile ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. Çok ciddi. Yani bunu nereden belirliyoruz? Hem toprak analizlerinde ama aynı zamanda biz bitki analizlerinde de bunu belirliyoruz. Onun için hem toprak hem de bitki analizini kesinlikle yapılması gerekiyor. İyi bir verim ve kaliteli bir ürün elde edilmesi için.
Yaptırıyorsan yaptıralım Atilla abi. Analize dökelim.
Ben Bahçeyaka köyünden üretici Atilla Karataş. Zeytinle ilgileniyorum. Bu bahçeyi 3 senedir Tarım İl Müdürlüğü ve İlçe Müdürlüğü zeytinin verimsizliği araştırma programı dahilinde bakıyorlardı. Bu sene sonlandı. Zeytin uğraşıyoruz. Ekonomik olarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii bu arada ilaçlaması, gübrülemesi, toprak tahlilleri hepsi yapılıyor. İyi Tarım'ın mühendisleri gelip tahlillerini falan yapıyorlar. İşte bu sene hasadı başladık. Havaların kurak gitmesiyle zeytin verimi biraz düşük ama en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi ne gibi faydaları var? Her şeyden önce bilinçli üretim her zaman faydalı olduğu düşüncesindeyim. Bunu Tarım İl Müdürlüğü, İlçe Müdürlüğü, Bornova Zeytincilik Araştırma beraber yapıyorduk daha önce. Tabii toprağın pH'ı, toprağın gerekli duyduğu vitaminler, toprak tahlili yapılmadan bilinmiyor. Toprak tahlili sonucunda bilimsel olarak toprak ihtiyacı, ağacın ihtiyacı neyse onu karşılamaya çalışıyoruz. Onun için de yaptırıyoruz. Yani belediyemiz böyle bir hizmet veriyorsa çok memnun oluruz. Kendilerine teşekkür ederiz.